Gedson Fernandes yaklaşık yarım saat önce İstanbul'a indi. Galatasaray'ın son gün transferi biraz da aslında dün akşam itibariyle biraz sürpriz olmuştu Gedson Fernandes'in transferinin tamamlanması. Sağlık Bakanlığı'na ait bir ambulans uçakla buraya geldi. Görüntüleri az önce ekranlara taşımıştık. Şu anda da kameraman arkadaşım Ege Ural sizlere gösteriyor. Hala ambulanslar orada fakat şu anda oyuncu havalimanından ayrıldı. Görüntülerde canlı yayında da bunu ekrana taşımıştık. Sayın Galatasaray 2. Başkanı Abdurrahim Albayrak da buradaydı. Bütün organizasyon yapıldı. Tabii herkesin merak ettiği konu şu. Herhangi bir sıkıntı olacak mı? Saat konusunda, yetişme konusunda. Bilindiği üzere saat 12'ye kadar, yani bugünün sonuna kadar, son saatlerine kadar evraklar, imzalar transfer tescil bürosuna, Mustafa Mandev'in gün boyu yayınları gerçekleştirdiği noktaya götürülebiliyor. Sadece buradaki önemli nokta oyuncunun ıslak imzasıydı. O da ekranlara çok fazla yansımadı. Biz burada takip ederken çok fazla göremedik. Çünkü hem araçlarla hem ambulanslarla birlikte, hem uçaklarla hem ambulanslarla birlikte o bölge biraz kapatılmıştı. Ama oyuncunun imzasının alındığını biliyoruz. Şimdi o imzalı evraklar transfer tescil bürosuna gidecek ve herhangi bir problem yok. Zaten Galatasaray Kulübü bu konudaki önlemleri almıştı. Bütün organizasyon bu yönde yapıldı. Gedson Fernandes'in transfer işlemleri gerçekleşecek. Tabii diğer taraftan oyuncunun sağlık durumuyla ilgili son gelişmeleri paylaşalım. Covid testi pozitif çıktı. Dün seyahat öncesinde yapılan testlerin pozitif çıkmasıyla birlikte zaten bu organizasyon gerçekleştirildi. Direkt olarak buradan ambulansla Galatasaray'ın sponsor hastanesine götürüldü Gedson Fernandes ve orada da bugün yeni bir test yapılacak. Eğer bu test negatif olursa oyuncunun antrenmanlara çıkmasına, üst üste yapılacak iki testin ardından negatif çıkması durumunda oyuncunun antrenmanlara çıkması, çalışmalara başlaması konusunda herhangi bir engel kalmayacak ama eğer pozitif çıkarsa tabii ki karantina süreci başlayacak. Bununla ilgili de prosedürü tabii ki doktorlar, sponsor hastanedeki hekimler gerçekleştirecek. Yanı sıra Galatasaray'da bu Gedson Fernandes süreci nasıl yaşandı? İsterseniz biraz ondan da bahsedelim. Çünkü az önce yayının başında da ifade etmiştim. Düne kadar, dün akşama kadar aslında çok fazla basında ismi geçmeyen isimlerden bir tanesiydi Fernandes. Ama Galatasaray'da bu noktada Fatih Terim'in önemli bir rolü olduğunu söyleyelim. Benfica Sportif Direktörü Rui Costa ve aynı şekilde Tottenham Teknik Direktörü Jose Mourinho ile bireysel ilişkilerini kullanarak, direkt olarak iletişim kurarak Fatih Terim bu transferin gerçekleşmesinde önemli bir rol oynadı. Galatasaray İrfan Can Kahveci ile pazarlıktayken iki gün öncesinde, iki gün geriye döndüğümüzde Gedson Fernandes için düğmeye bastı. Öncesinde yapılan görüşmelerin neticeye ulaşmasıyla birlikte de oyuncunun transferi kısa süre içerisinde gerçekleşti. Sezon sonuna kadar kiralık. Bunun altını çizelim. Dün aslında ilk gelen bilgiler, yönetim tarafından gelen bilgiler 1,5 yıllık bir kiralama anlaşması olduğu yönündeydi. Fakat anlaşmanın sezon sonuna kadar olduğunu söyleyelim. Maddi detayları bugün açıklanacaktır kulüp tarafından ama Benfica kulübüne 500 bin euro, oyuncuya ise sezon sonuna kadar 650 bin euro ödeneceği bilgisi var elimizde. Gedson Fernandes konusu böyle tabi. Fatih Hoca transfer dönemi boyunca kamuoyu önünde, basın önünde, mikrofonlar önünde çok fazla transferlerle ilgili beklentilerine dair açıklamalarda bulunmuştu. Bugüne geldiğimizde durum ne? Bunu ifade etmeye çalışalım. Galatasaray 5. transferini tamamladı. Gedson Fernandes'in İstanbul'a inmesiyle birlikte Galatasaray'ın 5. transferi gerçekleşmiş oldu ve özellikle Fatih Terim'in geçtiğimiz yıllarda yaptığı bir vurgu vardı. Oyuncuların geçmişine değil geleceğine yatırım yapacağız. Yaş ortalamasına baktığımızda gelen isimlerin Mustafa Muhammed 23 yaşında, Henry Onyekuru 23 yaşında, Halil Dervişoğlu 21 yaşında, DeAndre Yedlin 27 ve bugün buraya gelen Gedson Fernandes ise 22 yaşında. Fatih Hoca'nın bu beklentisinin altının dolduğunu söyleyelim. Yedlin 27 yaşında ama geçtiğimiz sezon Galatasaray'ın sağ bekinde oynayan Mariano'dan 7 yaş genç, bir gençleşme operasyonunun da bu 5 isimle birlikte gerçekleştiğini ifade edelim. Bugün herhangi bir hamle bekliyor muyuz? Son olarak bundan bahsedelim. Gece 12'ye kadar zaman var. 18'de transfer tescil bürosu kapanıyor gibi ifadeler vardı ama 12'ye kadar ıslak imzayla eğer transfer tescil bürosuna oyuncu bizzat gelip imzasını atarsa transferi gerçekleşebiliyor. İşlemleri aksamıyor. Şu an itibariyle Galatasaray'ın planlanan bir durumu yok ama yine de sürprizlere açık olmakta fayda var. Önümüzde yaklaşık 5,5-6 saatlik bir zaman var ve bu süre içerisinde de herhangi bir gelişme olabilir mi? Bunu da takip ediyor olacağız ama şu anda Atatürk Havalimanı'nda Gedson Fernandes'in durumuyla ilgili son bilgileri paylaşmaya çalıştık. Dediğimiz gibi imzalar atıldı. Transfer tescil bürosuna gitti. Gedson Fernandes'in işlemlerinin yetişmesi konusunda herhangi bir problem olmayacağını söyleyelim.